Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resuluna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Onuncu deva. Yani hastalıklarımızın iki türlü devası var. Biri maddi devalar, biri manevi ilaçlar. Maddi ilaçları da manevi ilaçları da kullanmakla sorumluyuz. Nasıl ki bedenimiz hastalandığı zaman bu hastalıkların tedavisini araştırmak, tedavi olmak ama şifayı Allah'tan bekleyerek bir ibadet ise bunun bir de ruhi dünyası var. Ruh dünyamız var. Çünkü manevi motivasyon çok önemli. Hatta hastalıkların şifasında manevi ve ruhi motivasyonun e, dolayısıyla pozitif bir, bugünkü tabirle pozitif bir algının ve düşüncenin hastalıklarımızın tedavisine ciddi bir önemi olduğu bugün bilen bilmeyen herkesin kabul ettiği bir durum. Dolayısıyla e, biz bu yirmi beşinci lemadaki devaları Kur'an'ımızdan, hadislerimizden, İslam alimlerimizin tavsiyelerinden derlenmiş tabiri caizse bir demet gibi bu devaları hem kendimiz bilelim hem başka insanlara ulaştıralım ki Cenab-ı Hak bize ilmi yaşama ve ulaştırma nimetini nasip etmiş olsun ve böylece de ibadet yapmış olalım. Şimdi bu onuncu deva, merak dediğimiz Allah'ın insana verdiği, ihsan ettiği çok önemli duygulardan birisinin nasıl, nerede ve ne şekilde kullanılması gerektiğini, hastalığı merak edeceksek hastalığın hangi yönünü merak etmemiz gerektiğinin güzel bir açıklaması. İnşallah istifade etmeye çalışalım. Ey lüzumsuz merak eden hasta! Sen hastalığın ağırlığından merak ediyorsun. O merakın senin hastalığını ağırlaştırır. Hastalığın hafifleşmesini istersen merak etmemeye çalış. Hem e, merak duygusunun insanda olması hem de hastalığı merak etmemek acaba arada bir çelişki mi var gibi akla gelebilir. Aslında Allah'ın bize ihsan ettiği her nimetin bir kullanım alanı var. O kullanım alanında kullanın demek istiyor. O duygu, o düşünce ya da bedensel özelliklerimiz ne için yaratıldıysa o istikamette kullandığımızda o duyguya ve o cihazatımıza adaletli davranmış oluruz. Dolayısıyla o nimet de bize faydalı olur.
Ama onu yaratıldığı istikamette değil de yanlış yerde kullanırsak, o zaman hem o duyguyu yanlış yerde kullanmanın, emaneti yanlış yerde kullanmanın cezası, hem de yanlış yerde kullandığımızın sonucundaki e, başımıza gelecek sıkıntılara katlanmak zorunda kalıyoruz. Öyleyse Allah'ın bize verdiği merak duygusunu elbette hasta kardeşimizde, hasta olmayanlar da kullanacaklar ama lüzumsuz merak ederse yanlış işte. Demek ki merak duygusunu gerekli yerde kullanmamış oluyor. Lazım olan yer var, lazım olmayan yer var. Lazım olmayan yerde kullandığında lüzumsuz o zaman merak olmuş oluyor. Sen hastalığın ağırlığından merak ediyorsun. Hastalığı kim bize verdi? Hastalığı yaratan Allah. Hastalığı Allah verdi bize. Sebebi, vesilesi ne olursa olsun. Peki bu hastalığın şifasını kim verecek? Allah verecek. Bu hastalığı benden kim götürecek? O götürecek. Şu halde hastalığın benim üzerimde verdiği rahatsızlığına odaklanıp bu hastalığı yok ederim, ne zaman gider, niye gitmiyor diye merak duygusunu burada kullanmak yanlış. Yoksa bu hastalık hangi hikmete binaen bana geldi, bunun faydaları nelerdir, bunu benden götürücü olan kimdir, bunları bilmek, bunları merak etmek, merak duygusunun verildiği istikamette kullanmak anlamına gelir ki bu ibadettir. Onun için hastalığın ağırlığından merak etme. Bu sana zarar verir. O merakın senin hastalığını ağırlaştırır. Hastalığın hafifleşmesini istersen merak etmemeye çalış. Peki neyi merak edeceksin? Cevabı geldi. Yani hastalığın faydalarını, sevabını ve çabuk geçeceğini düşün. Merakı kaldır, hastalığın kökünü kes. Hastalığı merak etmesen, o hastalığı veren zatın işi. Kendi alanına giren bir durum değil o. Sen tedbirini alacaktın hastalanmadan önce, aldın. Hastalandın, vazifen hastalığın tedavisi için gerekli tedbirler almak, onları da aldın, artık tamam. Hastalığın üzerine odaklanma, geçti o, o senin görevin değil. Senin görevin, senin alanına giren kısım hastalığın faydalarını düşün. Ha, biraz sonra okuyacağız o hastalığın faydalarından bazılarını. İki, sevabını düşün. O senin için mükemmel bir define, hazine, sevap kaynağı. Allah'ın rızasına ulaştıran mükemmel bir rehber, model, muhteşem bir yol gösterici, hidayet vesilesi tabiri caizse, ölümü hatırlatan, ahireti hatırlatan, Allah'a ulaştıran, yaptığım ibadetlerin sevaplarını binlere, milyonlara katlayan sevabını düşün. İki, üçüncüsü çabuk geçeceğini düşün. Bugün geçer Allah'ın izniyle. Ben bundan sorumluyum, yarından sorumlu değilim, ertesinden hiç sorumlu değilim, dünden de sorumlu değilim diyerek Bunun inşallah çabuk geçecek ümidiyle buna odaklan ve merak duygun buraya sarf et. Yoksa e, yanlış yerde kullanırsan bunun cezasını yine sen çekersin. Allah'ın bizde ihsan ettiği sayısız hissiyatlar var, latifeler var. Binlerce. Bunların her birinin bir kullanım alanı var. Yani Allahu Teala hakim olduğu için kainatta hiçbir abes şey olmadığı gibi insan bedeninde ve ruhunda da hiçbir abes şey yok. Haşa, lüzumsuz, faydasız bir şey yok. Eğer Allah insana merak, endişe, gelecek, geleceği düşünme duygusu, e, hırs, inat, muhabbet gibi duygular verdiyse bunların mutlaka kullanım alanları var. Bunları kullanmayın demek caiz olmaz. Öyleyse mesela merak duygusunu biz nerede kullanacağımızı öğrendik. Bir örnek daha verelim. Diyelim ki Allahu Teala bana gelecek endişesi diye bir duygu vermiş. Geleceğim ne olacak? E bu gelecek endişesini, evet dünyada bir geleceğim var. Bu duyguyu hafif de olsa dünyada kullanmam lazım. Çünkü uzun müddet yaşama ihtimalim var. Öyleyse uzun müddet yaşayabilirim diye bu endişe, gelecek endişesini Allah bana vermiş ve maddi manevi tedbirlerimi almakla mükellefim. Ama bunu şiddetli bir surette, yüksek bir seviyede bu duygu bende varsa bunu oraya kullanmak yanlış olur. Çünkü bende ebedi bir gelecek hissi var. Ebedi yaşama arzusu var. Ebedi bir geleceği kurtarma duygusu var. O zaman bu duygu fani dünya için verilmiş değildir. Ölümden sonraki ebedi alem için verilmiştir. O zaman ben bu duyguyu ebedi ve sonsuz bir hayatı kazanmak için bana verildiğine göre orada kullanırsam rahat ediyorum. Ve o duyguyu yerinde kullandığım için de huzur buluyorum. Ama bu duyguyu fani dünyada kullanırsam, e, duygu sonsuz, ebedi bir şey istiyor. E, kullandığın yer fani, geçici, hemen de gitme ihtimalin var. E, o zaman bu duyguyu yanlış yerde kullandığım için o duyguyu yanlış yerde kullanmanın cezasını da ben çekiyorum. Izdırapla, sıkıntıyla, kederle. Öyleyse merak duygusunu da mesela Allah beni bu dünyaya niye gönderdi? Dünyada ne işim var? Neden diğer varlıklara verilmeyen çok özel duygular bana verilmiş? Ben nereye gidiyorum? Ölüm var, niye gelmiş başıma? Beni bu dünyaya gönderen zat benden ne istiyor gibi hakikaten bu tür güzellikleri ve özellikleri araştırmak için Allah'ın bana verdiği merak duygusunu ya da şu hastalık acaba hikmeti ne? Allah hakimdir, abes iş yapmaz.
Bir hikmeti var ki bana bu hastalığı verdi. Acaba hangi hikmetlerden dolayı verdi? Hangi maslahatlar, hangi faydaları var? Bak Allahu Teala bir insana bir sıkıntı, keder verdiyse bol sevap verir. Acaba hangi sevaplar alacağım ben bununla? Hangi mükafatlara, hangi makamlara, manevi makamlara ulaşacağım? Hem Allah'ın rızasına ulaşma, hem cennetteki yüksek makamları elde etme, hem dostlarımla orada beraber bulunma gibi nice sevapları ve makamları. Bir de zaten ne kadar uzun da olsa dünya dediğin alem geçici. Ha, bunu işte buraya harca o merak duygusunu. O zaman merak duygusunu buraya kullandığımızda yerinde kullanmış oluyoruz ve bu duygu bizi huzura, saadete ve mutluluğa ulaştırıyor. Hastalık hafifleşiyor. Ama hastalık niye geldi? Niye beni buldu? E ne zaman gidecek? Niye gitmiyor? Bak, seninle alakalı değil ki bunlar. Bunlar Allahu Teala'ya ait olan işler. Senin kulluğuna ait olan işler değil. Kulluğuna ait olan işlere merak et. Oraya kafa yor. Orada kendini gayret göster, çaba göster. Alanın olmayan kısımlara girersen yanlış yerde kullanırsın ve cezasını da sen çekersin. Evet, merak hastalığı ikileştirir. İşte bu merak duygusunu yanlış yerde kullandığın zaman, kullandığımız zaman o zaman da hastalık ikileşir. Normal bir derece bir sıkıntı hissederken iki dereceye, on derece bir sıkıntı hissederken yirmi dereceye, elli derece bir sıkıntı hissederken yüz dereceye çıkıyor. Maddi hastalığın altında merak ile manevi bir hastalığı kalbine verir. Maddi hastalık ona dayanır, devam eder. Hani hastalık bedenimize ait olan bir rahatsızlıktı. Elimde bir rahatsızlık var, evet. Bu ruhuma ait olan bir hastalık değil. Bedenime ait olan bir hastalık. Elimdeki bu hastalık ne zaman gidecek, niye gitmiyor, niye bana geldi diye sürekli hastalıkla meşgul olursam bu sefer ruhumu hastalandırmış oluyorum. Çünkü merak ruha ait olan bir duygu. Ele ait olan bir duygu değil. Hastalık elimdeydi. Bu sefer ben eldeki hastalığı merak duygusunu yanlış yerde kullanmakla ruhuma da bulaştırdım. Evet. Dolayısıyla bu sefer eldeki hastalık benim ruhumdaki hastalığa dayanacak ve devam edecek. Halbuki elimde bir hastalık var. Allah hakimdir. Vardır bir hikmeti. Ne yapmam gerekiyor? Doktora gitmem lazım. Tedavi yap. Tamam. Vazifemizi yaptık. Bekliyoruz. Sahibinin ne yapmasını bekliyoruz. Allah nasıl uygun görürse öyle yapacak. Ne kadar rahat ediyor insan. Tabii bunları hemen birden kazanmak ve bu sabır, rıza, hatta Allah'ın bir ikram ve ihsanı gibi görme duyguları hemen kazanılabilecek şeyler değil. Çocukluğumuzdan itibaren ailemizin terbiyesiyle başımıza gelen her küçük olayda bunları sürekli tefekkür ederek, sürekli alıştırma yaparak Tabiri caizse sürekli idman yaparak bunu kendimize hal haline getirmek gerekiyor. Meleke haline getirmek gerekiyor. Düşünmeden hemen, yani bu hastalık niye geldi filan diye düşünmeden hemen hastalığı vereni, hastalığın hikmetini, hastalığın sevabını, geçici olduğunu kendi ruhumuza, kendi hayatımıza meleke haline getirmek, düşünmeden bizim malımız haline getirmek gerekiyor. Tabii hemen birden olmaz. Biraz zaman, biraz gayret, biraz dua, biraz da tefekkür ve idman gerekiyor. Nefsimize terapi sürekli yapmak gerekiyor. Evet. Eğer teslimiyetle, bakın, teslimiyetle vazifeni yaptın, sahibine teslim et. Rıza ile. Ha. Bir de buna razı olmak lazım. Çünkü manevi hastalıklarımız dediğimiz eğer günahlarımızı saymazsak, onlar tabii çok tehlikeli. Allah korusun ahiret hayatımızı tehdit ediyor. Dünyada başımıza gelen, bedenimize gelen hastalıklar hakikat noktasında bizim aleyhimize değil. Allah da hakim olarak bunu bana uygun gördüyse demek benim menfaatime. İşte bu rıza. Ya Rabbi, eğer bu günahlarımdan dolayı geldiyse ben bunu hak ettim. Belki milyonlar sene cehennem hapsinden kurtuluşuma vesile oluyor. Razıyım ya Rabbi. Ne kadar çok rahmetin, sonsuz merhametin var ki kısa dünya hayatında kısa bir ızdırap vermekle ben ebedi alemden kurtarmış oluyorum. Ebedi cehennemden ya da milyonlar cehennemde durmaktan kurtarmış oluyorsun. Hatta bir hadis-i şerifin, kutsi hadisin ifadesiyle burada bana bir ateşli hastalık verdiysen belki cehennemde kalmamı gerektirecek günahlarım vardı. O cehennem ateşinden beni korudun, kurtardın dünyada ateşli hastalık vermekle. Bak, rıza makamına ulaştırıyor bizi. Ya da eğer günahlarım, hatalarım yoksa, ki biz diğer mümin kardeşlerimiz için bunu böyle düşünürüz. Nefsimiz için günahlarımız vardır diye düşünürüz. Ama başkaları için, özellikle mübarek zatlar için onların günahları yoktur. Onların da makamlarını yükseltmek, mertebelerini artırmak, kalite ve değer katmak için vermiştir. E buna da rıza göstermek lazım. Yani her halükarda ya günahlarımıza kefaret, ya daha büyük bela ve musibetlerin gelmesine bir kefaret, ya da makam ve mevkimizin, derecemizin daha yücelmesi için Allah'ın bize ihsan ettiği bir ikram olarak gördüğümüzde rıza makamına. Razı oldun mu öyle rahat ediyorsun ki. Evet, emin olun bunu kendi dünyamızda, kendi hayatımızda deneyerek tecrübe etmek lazım. Rıza göstererek. Başka, hastalığın hikmetini düşünmekle o merak gitse, evet, o maddi hastalığın mühim iki kökü kesilir, hafifleşir, kısmen gider. O zaman ruh rahatlayınca o kökü kesildiği için hem ruhumuzdaki, ruhtaki manevi hastalık gider, merak hastalığı, hem de elimizdeki hastalığın ağırlığı gider, hafifleşir, rahatlarız.
Elhamdülillah. İki hastalığında kökü kesilmiş olur. Hususan evhamla bir dirhem maddi hastalık bazen merak vasıtasıyla on dirhem kadar büyük. Fesubhanallah. Yani on katına çıkabiliyor bir hastalık. Ya da evhamla, endişeyle e, Allah korusun e, hastalığın verilme hikmetinin farkında olmayarak Allah korusun isyan ile belki Allah muhafaza on katına yirmi katına çıkardığımız bir hastalık, hastalığın hikmetini düşünerek, teslim olarak, razı olarak ve onun bize getireceği faydaları düşünerek o on kat artmış olan, yirmi kat artmış olan hastalık onda bire, yirmide bire düşebilecektir. Demek ki bir derecede olan bir hastalık merak duygusunu yanlış yerde kullanmakla on yirmi katına çıkabildiği gibi on yirmi katına çıkmış evham ile Allah korusun bir hastalık merak duygusunu düzgün ve güzel yerde kullandığımızda bire kadar inebiliyor, hafifleşiyor. Merak hastalığı ziyade ettiği gibi bu insana verdiği bir zarar. Hakikaten insan hastalık geldiği zaman hastalığı merak duygusunu yanlış yerde kullandığında bu hastalığı artırıyor. Bu olan bir boyutu. Ama ikinci bir boyutu ki bu daha çok önemli. Hikmeti ilahiyi ittiham ve rahmeti ilahi tenkit ve Halik Rahiminden şekva hükmünde olduğu için aksi maksadla tokat yer, hastalığını ziyadeleştirir. Allahu Ekber. Tabi burada en önemli konu Allah'ın rububiyetini, hakimiyetini, rahimiyetini, rahmaniyetini ve benzeri şuunatını, esma ve sıfatının tecelliyatını idrak etmek gerekiyor. Yani Allah'ı tanımak gerekiyor. Hani diyelim siz hastaneye gittiniz, bir yeriniz ağrıyordu. Doktor da çok güvendiğiniz, çok itimat ettiğiniz, dünya çapında meşhur, güvenilir bir zat. O dedi ki ameliyat olmanız lazım. Ne dersiniz, öyle mi? Hayırlısı. Siz bilirsiniz. Nasıl uygun görüyorsanız. Yani siz kendiniz, kendiniz hakkında ameliyat olup olmayacağınıza karar veremezsiniz. Uzman doktorun verdiği karara uyarsınız. Ameliyat gerekli mi? Gerekliyse ne kadar gerekli? Ne kadar yatman gerekiyor? Ne kadar üzerindeki hastalıktan parça alınması gerekiyor? Bunların hiçbirini sen bilemezsin. Ama doktor bildirirse bilirsin. Şöyle ha, tamam dersin, itimat edersiniz. Ama o doktora sen ne anlarsın, yanlış yapıyorsun gibi bir itirazda bulunsan o zaman onun doktorluk mesleğine, hikmetli doktorların bir ismi de hakimdir biliyorsun. Hekim diyoruz biz. Hakimden geliyor. Hikmetli demek yani. Dolayısıyla o hekimin hikmetini itham etmiş olursun.
Demek ki Allahu Teala'nın bizim üzerimizdeki bir icraatını Allah'ın Hakim, Rahim, Kerim isimlerine dikkate alsak, o Allah'ın sonsuz rahmetini, sonsuz merhametini bilsek ne diyeceğiz? Elbette Allah'ın vardır bir bildiği. Ben bilemeyebilirim, anlamayabilirim. Allah bildirirse ya da peygamberine bildirdi, o da bize bildirirse Allah Kur'an ayetleriyle bildirir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadislerle bildirir. Ya da Allah veli kullarına ilhamen bildirirse biz de biliriz. Ya da bize Allah ilhamen bildirirse biliriz. Ha bildirmezse bilemeyiz. Dolayısıyla Allah'ım senin bizim üzerimizde icra ettiğin her şeyde sayısız hikmetler vardır. Yeter ki bizim günahlarımız olmasın o. Günahlarımızı hesaba katmazsak, günahlarımızın dışındaki üzerimizde icra ettiğin her şeyde sayısız hikmetler vardır. Ben bu hikmetlerine itimat ediyorum. Hastalığı merak etmiyorum. Ben hastalığın bana gelmesinin hikmetini, merhamet yönünü, hikmet yönünü, sevap yönünü ve geçici olduğunu düşünürüm, rahat ederim. Böyle demediğimizde haşa, haşa. Sanki Allah hikmetsiz bir iş yapmış gibi bir his ve duyguya götürebilir, Allah korusun. Demek ki hikmet-i ilahiye ittiham. Bir, rahmet-i ilahi tenkit. Hani hikmet ayrı, rahmet ayrı. Allahu Teala hikmetiyle kulunun başına bir musibet, bir hastalık, bir bela getirdiyse rahmetiyle onu mükafatlandıracak. Demek ki gelmesinin bir hikmeti var, ona girmiyoruz. Az önce izah ettik. Günahların kefareti olabilir, daha büyük bela musibetlerin gelmesi engel olabilir, cennetteki makamların yükselmesi olabilir, hikmeti ayrı. O tamam. Hikmeti iktiza etmiş, hikmetinin gereği bu hastalık bana gelecekmiş. Geldi. Peki Allah hakim olduğu gibi, sonsuz hakim olduğu gibi sonsuz rahimdir de. Merhameti sonsuzdur. Peki bu hikmetli icraatından sonra hangi merhamet tecellileri benim için olacak? Ha, bunları da düşünmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Allah'ın bu hastalığı bize getirmesine çok ziyade merak eder, merak duygusunu yanlış yerde kullanırsak bu sefer haşa Allah'ın hikmetsiz iş yaptığı gibi bir his ve duyguya, Allah muhafaza, ve Allah'ın da sanki rahmetinin tecelli etmeyeceği gibi bir his ve duyguya bizi götürebilir. Allah korusun, Halik rahiminden şekva hükmüne gidebilir. Öyle olunca aksi maksat, bu sefer hastalıktan alacağım rahatı, hastadan alacağım hikmeti, hastadan alacağım rahmeti elde edemem, ondan mahrum kalırım. Çünkü şikayet bizi rahmetten mahrum bırakabilir. Biz illa hastalığı şikayet etmemiz gerekiyorsa hastalığı Allah'a şikayet ederiz. Çünkü hastalık Allah'ın askeri, Allah'ın mülkü, Allah'ın tabiri caizse sanatı. Evet, e, o sanatı, o mülkü, o eseri, o askeri kime şikayet edeceksin? Sahibine. Mülkün sahibi Allah. Öyleyse illa şikayet etmek gerekiyorsa o hastalığı hastalığın sahibi olan Allah'a şikayet edeceğiz. Evet. Yoksa Allah korusun aksi maksadıyla tokat yer, hastalığını ziyadeleştirir. Öyleyse hastalığın geldiğinde bize verdiği bir ağırlık var, on birim, bir birim. Ona biz katlanacağımız şekilde Allah bize sabır kuvveti vermiştir. Onu biz rahat bir şekilde atlatabiliriz. Ama bunu yapmadığımızda, merak duygusunu yanlış yerde kullandığımızda o zaman hastalığın hem derecesi artıyor, hem bize vereceği ızdırap sadece bedenimizde kalmıyor, ruhumuza da yerleşiyor Allah korusun. Evet, nasıl ki şükür nimeti ziyadeleştirir. Bir ayet-i kerime meali bu. Le in şekertum le ezidennekum. Le in şekertum. Eğer şükrederseniz le ezidennekum. Bol bol, mutlaka ve mutlaka, elbette ve elbette tekit var, kuvvet var. Fazla fazla artıracağım diyor Allah. Demek ki nimetlere şükür, hastalıklara sadece sabır değil, aynı zamanda şükür inşallah olursa Allah'ın bize vereceği nimetleri, sağlık nimeti, afiyet nimeti, cennet nimeti, rıza nimeti, sayısız nimetleri Allah bize artıracak. Allah korusun. Le in kefertum, eğer nankörlük yaparsanız inne azâbi leşedîd. Şüphesiz azabım şiddetlidir. Demek ki nimetlere şükretmek nasıl o nimetlerin artmasına vesile ise öyle de şekva, Allah korusun, hastalıktan şikayet etmek, hastalığı aşırı derecede merak etmek ne yapar? Hastalığı, musibeti tezyid eder. Bu sefer, bu sefer hastalık artıyor. Musibetin ızdırabı bize verdiği sıkıntıyı artırmış oluyoruz. Hem merakın kendisi de bir hastalıktır. Onun ilacı hastalığın hikmetini bilmektir. Özetliyor. Madem hikmetini, faydasını bildin, o merhemi meraka sür. Demek ki merhem sadece doktorların bize verdiği ilaçlar değilmiş. Bizim ruh dünyamızda oluşan ilaçlar da varmış. Bu iman, marifetullah, muhabbetullah, lezzet-i ruhani ilaçları, ameli salih, takva, ibadetleri yerinde ve zamanda yapmak, haramlardan sakınmak ilaçları ve hasreten o hastalığın gelme hikmetini anlamak, sevabını düşünmek, geçici olduğunu bilmek ilacı.
Bu ilaçları inşallah o yanlış yerde kullandığımız merak hastalığına sürdüğümüzde, evet, o merhemi meraka sür, kurtul, ah yerine oh de. Va esefa, yazık, mahvoldum, perişan oldum demek yerine elhamdülillah ala külli hal söyle. Her halimize hamdolsun, her halimize şükrolsun de. Hatta bu ifadeye bazı alimlerimiz sivel küfri ve dalal demişler. Yani Allah korusun Allah'a inkar etmek gibi, dalalette, sapkınlıkta, günahlarda gitmek gibi durumların tamamı hariç her şeyimize, her halimize, her durumumuza hamdolsun. Hatta bazen eğer bir adamın eli ağrıyorsa e, kolu olmayanlara bak. E, başı ağrıyorsa hayatı olmayanlara bak. Yani insan kendisine verilen nimetlerde mutlaka bir rahmet yönünü görecektir, hikmet yönünü görecektir, sevap yönünü görecektir. Onlara odaklanalım. Merak duygumuzu orada kullanalım ve o hastalığın mükafatını, sevabını tam olarak alıp acısını, ızdırabını, bize vereceği sıkıntıyı ondan bire, yirmiden bire, otuzdan bire düşürelim inşallah. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.